Seni benden aldı diye o koca şehir, sitem etse bu yüreğim haksız mı? Gönlüme sevda diye sunduğun zehir, gönlüm senden hesap sorsa haksız mı? Beklenen gün gelemedi bir türlü. Hem dünü tükettin hem de bugünü. Yapamadı gönlüm kutlu düğünü, yıllar senden hesap sorsa haksız mı? Yüreğime nakış ettin çileyi, boğazıma ilmek ettin geceyi. Bekledim, bekledim gelmedin deyi, hicran senden hesap sorsa haksız mı? Dünyanın adı yalanmış yalan, bir umutsuz umut yarından kalan. Gece gündüz kanlı yaş ile dolan, gözler senden hesap sorsa haksız mı? Var git gönül, var git, yar olmaz ondan. Yıllarca kanar da onulmaz yaran. Adım adım, gün be gün ölüme varan. Zaman senden hesap sorsa haksız mı?